Akademisyenlikten anladığınız nedir? Akademisyen nedir? Nasıl olunması gerekir gibi bilgilere yer vermeyeceğim. Akademisyenlikten, akademisyenlerin ne yapmaları ve ne yapmamaları gerektiğinden kendi bakış açımla bahsetmek istiyorum. Akademisyen olan bireylerin eğitime ve her öğrencisine önem vermeleri gerekmektedir. Sadece ünvan için akademisyen olup eğitime, bireye, öğrenciliğe önem vermeyip öğrencilikte öğreneceğimiz bilgiler olsun, gerek öğrencilik için duyulan heyecanımızda bizleri olumsuz anlamda etkileyecek akademisyenleri görmek her geçen gün bizleri daha umutsuz bir duruma sokmaktadır. E-mail hesabına niçin sahip oldunuz? Bir akademisyenin en büyük sorumluluklarından biri de gönderilen e-maillere geri dönüş yapmaları ve ayrıca saygı çerçevesi içerisinde dönüş yapmaları gerektiği görüşündeyim. Akademisyen olmak eğitime önem vermek değil midir? Öğretmen eğitime, öğrencisine, insanlık değerlerine önem veren bir meslek grubudur. Aslında tüm insanlığın bunlara karşı bir sorumluluğu vardır. Ancak meslek açısından konuştuğum için bunları vurgulamak isterim. Akademisyen olmak da sadece araştırma ile uğraşmak, makale yazarak puan kazanmak değil, eğitime, öğrencisine önem vermek değil midir? Maalesef ki herkes bu şekilde mesleki değerlere sahip değildir. Hocam, beni duyuyor musunuz? Öğrencilerini desteklemeyen, eşit, adil bir öğrenci yaklaşımı ile ilerlemeyen akademisyen, eğitime ve öğrencinin adil dünya inancına gölge düşürmektedir. Şunu da eklemek isterim ki, akademisyen olmak sadece araştırma yapmaktan ibaret değildir. Öğrenci ile etkileşimli bir iletişim sorumluluğu da bulunmaktadır. Ancak bu sistemi eşit bir şekilde yürütemeyen akademisyenlerimiz ne yazık ki vardır. Bu durum öğrencinin bölümden alacağı verimi düşürmekle birlikte başka problemlere de yol açabilmektedir. Hocam, benimle niçin bu şekilde konuşuyorsunuz? Hocalarımıza saygı çerçevesinde konuşurken yapılan yanlış ödevlerin veya yaşanan başka problemlerde yapıcı bir şekilde konuşmak yerine rencide edici bir üslup ile konuşmaları bizleri olumsuz ve inanılmaz derinden etkilediğini buradan hatırlatmak isterim. Bunları yazarken tek ses olmadığımı, bana katılan birçok insan olduğu inancı içerisindeyim. İşine bilinçli, sorumlu, saygılı, adaletli, eşit, insana ve öğrencilerine değer veren hocalarımıza selam olsun. Herkese sevgiler.